Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, seçim öncesi verdiği sözlerden birini daha yerine getiriyor. İhmal edilen eski yapıları ve zor şartları ile çalışmalarına devam eden Manavgat Hali'nin esnaf ve üreticileri yapılacak olan yeni halde artık çok daha modern koşullarda çalışma imkanına sahip olacak.
Manavgat ilçesi Demirciler Mahallesi'nde otuz iki bin metrekare alan üzerinde on bir bin yüz metrekare kapalı alana sahip olacak Manavgat Toptancı Hal Kompleksi inşaatımızın kazı dolgu işlemleri tamamlanmış olup temel atma işlemlerine hazırlık yapmaktayız. Mevcuttaki Manavgat Toptancı Hali eskimiş ve ekonomik ömrünü tamamlamış bir komplekstir. Onun yerine buraya daha modern, daha kullanışlı, lojistik açıdan daha önemli bir yer olan Manavgat ilçesi Demirciler Mahallesi'ne hal kompleksi inşaatımızı yapıyoruz. İstinat duvarlarının temelleri hazırlanmaktadır. İnşaatımız tamamlandıktan sonra içerisinde yirmi adet komisyoncu dükkanı, otuz iki adet tüccar ardiyesi ve yedi adet ticari ünite ve bin yüz metrekare kapalı alana sahip olan ortak alanlarımız olacaktır. Manavgat Toptancı Hal Kompleksi inşaatımızın kırk üç milyon gibi bir rakamla tamamlanması öngörülmekte. Eski halimizin yeri şehrin merkezinde kalmış ve büyüyemeyen, eskimiş, ekonomik ömrünü tamamlamış bir halde. otuz iki dönümlük bir alanı bitirdikten sonra diğer etapların da ihtiyaca göre, talebe göre büyütülerek çalışmasına devam edeceğiz.
Bizim için, vatan için daha katkılı, daha faydalı bir şey olacağına inanıyorum. Gayret gösterenlerden Allah razı olsun.
Özellikle yaz mevsimlerinde, kavun karpuz sezonunda e, burada yükleme boşaltmada büyük sıkıntı çekiyoruz. Yeni bir hal kompleks olacak. Burada da sıkışmıştık zaten. E, Yeni yer bizim için daha iyi ve hayırlı olacaktır.
Buradaki halimiz bize yetiyor mu diyelim, yetmiyor. Onun için büyümek lazım. Büyüdüğümüz için de yeni bir hal istiyoruz.
Buradaki haldeki durumlarımızı görüyorsunuz. Burada herhangi bir araçlarımızı koyacak şeylerimiz yok. Onun için şimdiden başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bizi yeni hale kavuşturacağı için.